Aldım marka bakmıyor faturasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel analar arabası arabası sıradan bina resepçi falan.
Bu çocukları çıkın.
Aman Allah'ım bu göt ne?
Oğlum ne diyorsun?
Götün çok güzel biliyor musun?
Cidden?
Göt dönsene bir götüne bakacağım.
Sen dön bir, ben seninkine bakayım.
Oha. Oha.
Sen de dön. Sen de göt yok, kuru göt amına koyayım. Arap götü.
Dur gel.
Birader kimi kopartırım bak sana. Öyle mi?
Burası. Burası.
Orospu çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Ha belat çocuğu.
Pardon.
Selam. Bye. Dikkat. Geri bas. Geri bas. Hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Bu da
Ultim var. Sonradan girebiliriz.
Kanka adam bizim meyde çıktı.
Yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ben bu sumo pusarım lan.
Böcek. Dolduruyorum.
Ya şu adam kuzenim olduğu için utanıyorum resmen ya.
Ya tanımıyorum seni amına kodumun salağı. Tanımıyorum seni. Sen kimsin amına kuzenim diyorsun bir de. İlk defa gördüm.
Babam lan.
Bana geliyor. Kanka kafayı nişanlıyorum bak.
İndi. Şimdi.
Helal.
Helalsin ya. Ne yapıyorsun lan oğlum?
Ben dayımam falan hayırdır lan sen.
Dur bakayım bir kurtu atayım ben.
Sen de alttan girsene. Dayı niye köpek eşya?
Gitmekte. Bir silaha hayır demem. Teşekkürler.
Ya özel harekat. Özel harekat mı? E sana verdim ya zaten. Sen kime- Ya Reyna versene amına koy.
Vermedim bana, Reyna'ya gitti.
Görüş sağlıyorum.
Niye?
Kanka B giren var.
Eyvallah.
Allah belanı vermesin.
Benim
Ne yapıyorsun?
First time in real space.
And the flathead.
Bana göz kırptı, gördün mü?
Bad boy.